No, no, I said no, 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 no. You say take me home, I say no, Perignon.
Every night, and I, I wanna hold you, hold you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life.
Ama oradan çıkın ablacığım. Üretin. Üretin.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Toptancı Hal Kompleksi'nde yer alan kreşinde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkusu yaşandı. Minikler öğretmenleri eşliğinde gösterilerini sergilerken aileleri de aynı heyecan ve coşku ile çocuklarını izledi.
Gülünce çok güzel o kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Bugün burada çocuklarımız ve velilerimizle birlikte yirmi üç Nisan'ın Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı, Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere ve çocuklarımıza armağan ettiği, tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bayramın yüz ikinci yılını coşkuyla kutluyoruz. Çocuklarımız dans ettiler, gönüllerince şarkılarını söylediler, eğlenerek vakit geçirdiler. Keyifli bir şekilde programımızı tamamlıyoruz.
Çocuğumun ilk etkinliği, çok duygulandım. İlk başta çok ağladım. Çok güzel, çok verimli geçti, çok memnun kaldık.
Çok güzel yani öğretmenlerimiz çok güzel ilgilendi. Yani çok mutluyum ve oğlumun ilk dediği kelime Atatürk'tü yani o kadar seviyoruz yani bizim içimizde farklı yeri tabii ki her zaman. O şekilde yani çocuklarımıza da öyle aşılıyoruz her zaman.
Çok heyecanlıydı. Bizim zaten bu ikinci deneyimimiz. Daha önce de yirmi dokuz Ekim'i burada kutlamıştık. Çok güzel, çok mutluyuz. Ee, güzel bir etkinlik oldu çocuklarımız adına. Duygulandık, güzeldi. Şiir okudular, çok güzel eğlendiler. Ee, onlar da mutluydu, biz de mutluyduk.
Hem çocuğumuzu güvenle bırakabileceğimiz bir yer hem de çok güzel etkinlikleri olan yirmi üç Nisan'da zaten ve diğer etkinliklerde de çok güzel etkinlikler veriyorlar. Öğretmenlerimiz sağ olsun elinden geleni yapıyorlar. Hani biz gönül rahatlığıyla zaten çocuklarımızı buraya bırakıyoruz. Böyle bir hani yer olduğu için çok mutluyuz ve diğer aileler de eminim ki çok mutlu. Çok güzeldi. Güzel bir etkinlik oldu. Güzel geçti. Özellikle zaten çocuklarımız eğlendi. Önemli olan da o zaten.
Simay kızımı izlerken küçüklüğüme gittim. Sanki onunla birlikte ben de çocuk oldum. Ee, güzel duygular yaşadım. Eğlendim kızımla. Harika bir duygu. Onlarla coşkulu olmak, yirmi üç Nisan sevincini yaşamak harika bir duygu. Çok güzel bir duygu. Teşekkür ediyorum bu etkinliği hazırlayan herkese, bütün öğretmenlerime. Hepsine ayrı ayrı e, şükranlarımı sunuyorum.
Ee, yirmi üç Nisan kutluyoruz. Çocukların bayramı. Etkinlikler, boyamalar. Bugün çok mutluyum.